Merhaba arkadaşlar, TYP İşkur İş İlanları, Yurt İçi İş İlanları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Türkiye'nin en güncel aktif iş ilanı YouTube sayfasındasınız. Sizlere son dakika iş ilanlarını aktarmaya devam ediyoruz. Birçok son dakika iş ilanının videosu da kanalımızda mevcut. Videolar kısmına giderek hepsine bakabilirsiniz. Kendinize uygun ilanları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda cep telefonlarınıza da yolladığımız son dakika iş ilanlarını bir uygulamamız var. O uygulamanın linki de koyduğum her videonun altına, açıklama kısmına o uygulamanın linkini koyuyorum. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ben size bu haberleri memurlarhaber.com'dan okuyorum. Birçok iş ilanı mevcut sitemizde. Sitenin linki de aşağıda mevcut. Aynı zamanda şimdi size aktaracağım iş ilanının da linkini aşağı ayrıca koyacağım. Şimdi size Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu toplam 79 personel alacaktır ilanını aktarmaya çalışacağım. 5 Nisan 2021 tarihli resmi gazetede yayımlanan ilana göre son başvuru tarihi 22 Nisan 2021 arkadaşlar. Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu ilanda özel şartları belirtilen 18 diğer teknik hizmet personeli, kimyager, 24 laborant, 30 koruma ve güvenlik görevlisi, 3 teknisyen ve 4 destek personeli pozisyonu için Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nca yapılacak sözlü sınav sonucuna göre 79 personel alacak şeklinde bir ilana çıkmış bulunmakta. Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'ndan burada gördüğünüz gibi çeşitli gerekçeler var. Sözleşmeli personel çalışmasına ilişkin esaslara göre 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi uyarınca sözleşmeli personel statüsünde istihdam edilmek üzere şeklinde belirtiliyor. Burada da az önce de size okuduğum gibi hangi alandan ne kadar alınacağı belirtilmiş. Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nca yapılacak sözlü sınavlara 2020 yılı KPSS'ye giren ve her pozisyon için aranan puan türünden en az 70 puan alan adaylar başvurabiliyor bu İş ilanına. Başvuruda bulunacak adayların Adalet Bakanlığı Memur Sınav Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin 5 ve 6. maddelerinde yazılı olan şartlar ve bu ilanın 4. maddesinde belirtilen şartları taşıması gerekmekte. Sözlü sınavlar merkezi sınavda alınan puanlar esas olmak kaydıyla en yüksek puandan başlamak üzere her pozisyon için ilan edilen pozisyon sayının 3 katı aday çağrılacak diye belirtilmiş. Genel şartlar ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Son başvuru günü olan 22 Nisan 2021 tarihinde 657 sayılı kanun 40. maddesindeki yaş şartlarını taşımanız gerekiyor. Yani merkezi sınavın yapıldığı yılın Ocak ayının 1. günü itibariyle 35 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki 1 Ocak 1985 ve sonrası doğumlular müracaat edebilir. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonu için merkezi sınavın yani KPSS 2020'nin yapıldığı yılın Ocak ayının 1. günü itibariyle 30 yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Burada da 1 Ocak 1990 ve sonrası doğumlular bu sınava müracaat edebilir. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonu için.
Aynı zamanda askerlikle ilgisi bulunmamak ve askerlik çağına gelmemiş olmak, işte askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelemiş ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmanız gerekiyor. Herhangi bir suçtan mahkum olmamanız, görevinizi devamlı yapmanıza engel olabilecek bir akıl hastalığınızın bulunmaması, kamu haklarından da mahrum olmamanız gerekiyor. Son müracaat tarihi itibariyle atanacak pozisyon içinde gerekli öğrenim niteliğini taşıyor olmanız lazım. Başvuru yeri ve şekline baktığımızda başvurular Adli Tıp Kurumu'nun www.atk.gov.tr burada gördüğünüz adresi resmi internet sitesi üzerinden yapılacaktır. İnternet sitesi üzerinden yapılan başvuru sonrasında posta ve diğer iletişim kanalıyla herhangi bir belge gönderilmeyecek. Yani her şeyi buradan öğreneceksiniz. Başvuru esnasında fotoğraf, KPSS sonuç belgesi, diploma, geçici mezuniyet belgesi, koruma ve güvenlik görevlisi için ise güvenlik kimlik kartının yani silahlı ibareli olması gerekiyor. Sisteme yüklenmesi gerektiğinden adaylar bu belgelerin PDF ya da resim formatındaki hallerini hazır bulundurması gerekmekte. Her sözleşmeli pozisyon ve ünvan için yalnızca bir başvuru yapılabiliyor. Yani birden fazla pozisyon için başvuru yapamazsınız. Geçersiz sayılacak. Bu şekilde sınava girenler kazanmış olsa bile göreve başlatılmayacak şeklinde bir uyarısı var. Başvuru tarihi bahsettiğim gibi 12 Nisan 2021 Pazartesi günü başlıyor. 22 Nisan 2021 Perşembe günü saat 17 itibariyle sona eriyor. Başvuruların değerlendirmesi de burada gördüğünüz gibi KPSS puan türünü 3, P93 ve P94 puanları esas alınarak en yüksekten başlayarak en düşük puana göre sıralama yapılacaktır. Ve pozisyon sayısının 3 katı kadar da sözlü sınava girmeye hak kazanacak aday sayısı. Burada gördüğünüz gibi pozisyon sayısı belirtilmiş, öğrenim şartı, hangi puan türüne olduğu şeklinde bir tablo var. Bu tabloya ulaşmak için memurlarhaber.com'a tıklayabilirsiniz. Linki aşağıda mevcut. Sözlü sınav tarihi ise ilan edilen tüm pozisyonlar için sözlü sınavlar Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nın İstanbul Bahçelievler'de bulunan merkez binasında yapılacak olup sözlü sınav tarihleri ise daha sonra ilan edilecektir şeklinde de belirtilmiştir. Bu ilanımız bu şekilde. Kanalımıza abone ol, videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz ve yeni iş ilanlarından haberdar olmak istiyorsanız da bu videoyu beğenip beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.